Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro başlıyor.
Nemaze TV'den hepinize merhabalar. Bugün televizyon medyasının uğraşacak başka işiniz mi kalmadı dedirtecek uğraşlarını ele alacağız. İlk ve son maddemizle başlayalım. 1. Gerekçeli veya gerekçesiz sebeplerle YouTuber'ları rezil edip karalama kampanyası başlatmaya çalışmaları.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün babam işten gelince babama yastık savaşı şakası yapacağız. Babamı çok seviyorum çünkü böyle şaka yapmayı da çok seviyorum ona. Çünkü babam çok tatlış bir insan. Evet.
Oğlum ne yapıyorsun?
Baba.
Ay. Ay. <laughs> Canım oğlum.
Babam benim.
Ay canım oğlum benim. Aferin oğlum. Aferin. Oyna sen.
Evet sayın seyirciler, bugün Ankara Keçiören'de bir facia yaşandı. 8 yaşında YouTuber olmaya çalışan küçük bir velet babasına öyle bir şaka yaptı ki neredeyse ölümüne sebep olacaktı. Gençlerimizi kötü yönde etkileyen böyle mecralar oldukça bu genç çocuklar ileride ana baba katili de olur, eşine, çoluğuna çocuğuna şiddet de uygular. Alkol de içer. Halbuki televizyonlarda yayınlanan uyuşturucu ticaret dizileri, tecavüz sahneleri, adam asma kesme sahneleri, sürekli racon kesmeye özendiren diziler, aile içi şiddet içeren diziler izleseler, vatana millete hayırlı birer evlat olarak yetişecekler. Ne yapalım? Bu da gençlerin ayıbı. Evet efendim, haber bültenimizin sonuna geldik. Bizden sonra ailecek çoluk çocukla izleyebileceğiniz Bana Atar Yapma, Senin Kafana Sıkarım, Mafyayız Oğlum Ayağını Denk Al isimli yeni dizimiz başlıyor. Hepinize mutlu günler dileriz. Hoşça kalın.
2. Çoğu haber medyasının ülke gündeminde önemli konulara gözlerini kapatıp 7/24 alakasız haber yapmaları. Ben Nemaze TV spikeri, Spiker Konuşkan. Merhaba vatandaşlar, nasılsınız?
Kötü.
Niye?
Ya ekonomi gitmiş yani, bir şeyler yapamıyoruz. Maaş almaya çalışıyorum, maaş alamıyorum. Karım benden makyaj malzemesi istiyor, alamıyorum. Ben utanıyorum karıma makyaj malzemesi alamadığım için.
Sizce nasıl?
Ya arkadaşın dediği gibi hiçbir şey alamıyoruz yani. Ben Seda ablanın evlendirme programına çıktım.
Evet.
Dedim Seda abla ben ne zaman evleneceğim ya dedim. Param yok, evlenemiyorum ben ya. Annem diyor ki ya 25 yaşına gelmişsin diyor ya. Bir şey yok ya, hiçbir şey yok. Benim elimde hiçbir şey yok ya. Ne zaman evleneceğim ben ya?
Peki bakkaldan bir şey alıyor musunuz?
Valla geçen bir sakız aldım. Çiğnedim. Bir iki saat boyunca falan.
Doymadım.
Oo. Peki siz gezmeye gittiğinizde sinemada kendi başınıza mısır alabiliyor musunuz?
Sinema ne demek?
Ben de onu soracaktım. Sinema dedin ama C'sini bile bilmiyorum ben onun.
Zeki...
Sizin sinema, Nemaze,
Ne?
Yok yok yok.
Nemaze ha?
Öyle bir şey olabilir aslında.
Nemaze TV, Sinema TV.
Zeki Müren çıkıyor falan, bakıyorsunuz ona falan, o ondan.
Zeki Müren bizi görecek mi?
Zeki Müren. İnşallah bir gün.
Büyüyünce görecek.
İnşallah. Ben en son 30 yıl öncesini hatırlıyorum. 30 yıl önce bir yerde vardı. Sinema diye bir şey vardı ama sinema değildi sanki onun ismi. Başka bir şeydi sanki. Ama emin değilim.
Evet, başka herhangi bir derdiniz var mı? Mesela evde veya başka bir yerde ve eviniz var mı?
Ev dediğin şey zaten bir karton kutu değil midir?
Evet.
Evimiz var, bir karton kutumuz var.
Evet.
Kediyle beraber yatıyoruz sokakta.
Evet.
Yani gayet güzel bir yaşantımız var. Karım da yanımda. Beraber sokakta yatıyoruz. Arada bir önümüze bir şeyler atıyorlar. Onlarla besleniyoruz yani.
Peki kartonunuz 2+1 mi yoksa 3+1 mi?
Kartonumuz açıkçası normalde tek karton.
Evet.
Biz daha sonradan ekleme yaptırdık. Fazladan iki karton daha getirttik. Bir tanesini çocuk odası yaptık. Bir kartonda bizim çocuklar yatıyor. Kedimiz de var dediğim gibi. Ona da küçük bir karton ayarladık. Aslında 3+1 karton evimiz var.
Evet.
Evet.
Peki bıyığınıza zam geldi mi?
Bıyık.
Evet.
Galiba geldi ya.
Hiç uzamıyor çünkü yani. Bir daha alamadınız yani.
Ya maalesef bir kere aldım, bir arkadaş ödünç olarak vermişti.
Evet.
Ben de ona vermedim çünkü evlenmek lazım.
Evet.
Evlenmek lazım bu hayat. Seda abla ben ne zaman evleneceğim ya?
Evet. Peki kendi başınıza bir bıyık alamaz mısınız?
Yani şu durumda kesinlikle hayır.
Nemaze TV spikeri olaraktan siz vatandaşımızın derdi, bizim derdimiz ve akşamki haber bültenimizde bu dertlerinizden bahsedeceğiz. Bize güvenin, takipte kalın. Nemaze TV spikeri, spiker Konuşkan.
Sağ ol. Sağ ol. Fazladan bir karton daha alırsam çok iyi olur.
Bakalım onu anlaşırız, şey yaparız.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar Türkiye. Ana haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün yine çok ciddi gündemimiz ile karşınızdayız. İlk haberimiz bu gözleri kamaştıran bahar aylarında kovanına bal taşıyan iki emekçi arının birbirine selam vermesi kameralarımıza yansıdı. Hep beraber izliyoruz.
Hop Hakkı abi nereye?
Eve gidiyorum. Eyvallah.
Yahu baba yiyecek mi? Yengem daha yeni yaptı yeni.
Oo. O yenge yaptıysa çok güzel yenir ha.
Siktir lan.
Aa, vız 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 vız.
Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro reklamlardan sonra devam edecek.
Evet, sıradaki tanıtımımız bu bıyık. Bu bıyık Nemaze Yolları bıyığı. Furkan ve bıyık ayrılmaz bir ikilidir. Kamera arkalarında bile zevk için bize bıyık taktırır. Sakalı olan erkek oyuncularımıza bile sakalı olmasına rağmen bıyık taktırır. Çünkü Furkan bundan keyif alıyor.
Sıradaki son haberimiz ise küçük bir bebeğin ağzından çıkan ilk kelimesi herkesi şok etti. İzliyoruz.
Güzel kızım hadi bana.
Benim hala aklıma ters. Avrupalı değilim ben.
Beyaz kafayı baksın.
Efendim, ya tek temennim televizyon medyasının bu çocuksu tavırlarından bir an önce vazgeçmeleri. Bakın saygıdeğer izleyicim, size daha net bir şekilde izah edeyim. Ya şimdi biliyorsunuz artık halkımız yoğunluklu olarak televizyon izlemeyi bıraktı veya azalttı. Acaba neden? Bunu anlatmaya çalışıyoruz zaten. Orası ayrı konu da. Neyse. Onun yerine işte halkımız YouTube gibi mecralarda bir şeyler izlemeyi tercih ediyor. Haliyle televizyoncular da para kaybı nedeniyle canları sıkılıyor. Ya bu haklı bir endişe aslında. Onları anlıyorum. Ya ancak hata şurada. Skeçlerimizde de anlattığımız gibi ya bu tarz şeyler yapmasalar, insan gibi projeler üretip kaliteli işler yapsalar insanlar zaten izler. Ya fakat ne hikmetse anlamıyorum. Çoğu televizyoncular böyle yapmak yerine insanları YouTube gibi mecralardan soğutmak için ellerindeki kitleyi kaybetmemek için sebepli veya sebepsiz olsun herhangi bir nedenle ya YouTuber'lara saldırıp karalamaya çalışıp insanları onlardan soğutmayı ve halkımızın onlara karşı tavır almalarını sağlamayı hedefliyorlar. <laughs> Bu yaptıkları aynı küçük bir çocuğun komik davranışı gibi saçma ve olmayacak bir şey. Hatta şey vardı, halkımızda azımsanmayacak derecede var olan bir durum var. O da ne mi? Söyleyeyim hemen. Ortada bir sıkıntı varsa kendine çeki düzen vermek yerine karşıya bok atma geleneği. Yani ne yazık ki hepsinin olmasa da birçok televizyon kanallarında bu taktik tutmadığı halde yapmaya devam ettiği can sıkıcı bir olaya artık son vermenin vaktini geldiğini düşünüyor iseniz daha temiz yarınlar için objektif bir medya için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Nemaze TV'nin bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde izahı olmayan şeylerin mizahını yapmak üzere. Esen kalın.
Moves till I'm buried in my grave.
Aryet Tiyatro kamera arkasını sunar.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want.
Ama
Bugün çok ciddi.
Durakladım. Ya yine duraksadım ya.
Oğlum yengeyi ne şey yapıyorsun ya?
<laughs>
Aşk-ı Memnu kovan mı çıktı? Oğlum Hakkı abi nereye?
Eyvallah yeğenim. Yengeye selam söyle.
Tamam
Eve gidiyorum. Yengeye selam söyle sen.
Oo eyvallah abi, bal var yiyecek mi?
Oo bal mı? Daha yeni üretilmiş.
Evet.
Yeni yaptık bunu ha.
Yengen yeni sıçtı.
Bu ne biçim doğaçlama?
Her şeydi yengen yeni yaptı bal yiyecek mi der. Çok güzel olur.
İşim var gideceğim. Yengeye selam söyle.
Oo dur dur dur. Bim'den yeni aldım.
Oo Bim'den mi aldın?
Ha.
Hangi arın balısı bu?
10 kilosu 10 lira.
10 kilosu 10 lira mı? Biraz fazlaymış ya. 100 liraya satsana sen bunu.
Siktir lan. Vız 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 vız.
Yengeye selam söyle.
Kızım hadi konuş benimle kızım. Kızım haydi ilk kelimlerinde söyle bana. Güzel kızım.
Bu benim alakam yok.
Efe mi
Baba de baba diyecektin.
Ha. Hadi beyaz saçlı nur topu kızım. Baba de bana.
Sorunların arasında çıkış yolu ara dur. Ülkemin hali beter, bir çukurda bulamam yol. Ezberletti diziler töre baskı kadına sor. Medya basın baskı aşın tüm baskılarını dur. Kadın erkek hepsi biziz, aşık suçlu olamaz. Ülkemdeki gençler bilinçlenir duramaz. Medya basın baskı aşın tüm baskılarını dur. Medya basın baskı aşın tüm baskılarını dur.